Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar sizin hayatınızla ilgili olacak. Bakalım şu an neler yaşıyorsunuz ya da neler yaşadınız. Bakalım kartlar seni nasıl gösterecek? Senin durumu nasıl gösterecek bakalım. Ve tabii ki ne olacak? Ne olacak hayatında? Neler değişecek? Ve baştan bir bakalım. Senin şu anki durumu. Beni izleyen izleyiciler durumu nedir? Hayatından neler yaşıyorlar? Neler yaşadınız acaba? Bakalım. Arkadaşlar buradaki durumu, çıkan enerji sana benziyorsa, bak ben tamamen belki olmayabilir ama bir benzeri bir şey buluyorsunuz bu açılım içinde. Demek ki bu açılım sizin için. İzlemeye devam edin. Oğlak Burcu niyet ediyorum, yükselen Oğlak Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım Oğlak Burcu senin durumu, yaşantıları. Kılıç ikilisi, Kupa Prensi, Tılsım Beşlisi. Kılıç ikili ne gösteriyorsa arkadaşlar? Beni izleyen Oğlak Burcu göründüğünüz gibi değil, görüyorum. Ne demek? Uzun zaman bazı şeyler içine atıyorsunuz. İçine bir fırtına nasıl kopuyor gibi görünüyor. Sanki çok şeyler biriktiniz içinde. Ve artık diyor ki bir şey olsa bunu içine hepsi atsam gibi görüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Bak içinizde bir şüphe dolu. Ne bileyim hangi durum bu Kupa Prensi. İçinizde şüphe dolu. Belki çocuklarınızla ilgili şüphe, endişeler ya da sevdiklerinizle ilgili, yakınlarınızla ilgili. Arkadaşlar böyle diyor. Hayatında çok şey görmezden geliyorsun. Bak her şeyi içine atıyorsun. Böyle bir durumu var. Ve bir şey bekliyorsun. Bir haber mi bekliyorsun? Hayatına birinin girsin bekliyorsun. Bunu yok bak görüyorum, bunu yokluğu çıkıyorsun bak. Sevgi, ilgi, yokluğu çekiyorsun. Özlem var sende şu an. Ve hepsi inan ki belki dışarıda göründüğü gibi değilsin. Belki dışarıda bir görensin insan ama bunun ne var dersin. Bunun için hayatı güzel dersin. Ama içine kimi bilemezsin ve içine bak kimseye dökmüyorsun görüyorum. Kimseye dökmüyorsun. İçinde bak çok şey yokluğu var. Özlem var. İlgi ihtiyacın var.
Ve kılıç ikilisi buradan bu durumu yaşayan bir karar vermen gerekir. Bu sorunu çözmen gerekir ama bak bir şey, bu karar verebilmek için bir şey bekliyorsun. Birinde adım mı bekliyorsun? Birinde bir haber bekliyorsun ama şu an bu yok. Yok. Bu şu an yaşadığınız durumlar arkadaşlar, kartlar size yansıtıyor. Bak bir benzerlik varsa demek ki bu açılım sizin için. Dediğim gibi belki rahatlamak için biraz içi bu dökmek gerekir. Artık Kılıç Kraliçesi, Tılsım Şövalyesi, Kupa Sekizlisi. Evet, beni izleyen bak buradan güçlü kadınlar, zeki kadınlar, zeki kişilikler görüyor. Özellikle Kılıç Kraliçesi. Bir karar var aklında, bir karar vermesin sanki ama eyleme daha dökmesin, dökmemesin. Bir şeyi bekliyorsun bak. Bir karar vermesin ama bir şeyi bekliyorsun. Bir şey bekliyorsun ne demek? Bir şey değişmesini bekliyorsun. Ayrıca beni izleyen, bak ayrıca buradan görüyorum, ayrılmış, boşanmış da olabilir kişiler. Ya hayatından bir şey değiştirmek mecbursunuz. Çünkü bak Tılsım Şövalyesi çok fazla rutin içine girdiniz. Hayatınız yavaş ilerliyor. Her konuda ve Kılıç Kraliçesi bir şey mecbur değiştirmesiniz. Bu karar vermek zorundasınız gibi söylüyor. Biraz bu karar verirken soğukkanlı olacaksınız. Sadece belki kendinizi düşünerek bu karar vermeniz gerekir. Çünkü bazı şeyler arkanda bırakmak o kadar zor geliyor ki size. Ve sürekli her şeyi erteliyorsunuz. Ya hayatınızda böyle bir insanlar var, belki düşmanlar var. Bunların yüzünden, düşmanla demeye çekemeyenler, engelleriniz var. Ve bunlar yüzünden hayatınızı sürekli bekleme içinde ya da öyle yavaş yürüyor. Kupa sekizlisi görüyorum her şeyi bak, her şeyi arkada bırakmak istiyorsunuz. Ama bırakamıyorsunuz. Çünkü geleceğiniz, neden bırakam? Geleceğiniz bilinmezlik. Bu geleceğinize bilinmezlik. Ne olacağı da bilmiyorsunuz. Bir garanti, burada ne demek? Bir şey garantisi yok. Bak her şeyi arkanda bıraksa ders diyorsun ama ne olacak? Belki daha kötü hayat içine düşerim düşünüyorsun.
Bakalım birkaç tane bir enerji bakalım. Evet, büyücü kartı aslında beni izleyen çok Oğlak Burcu, çok perspektifli bir insansınız. Perspektifli, zekisiniz. Enteresan bir insanlar. İnsanlar siz, bak insanlar siz merakı uyandırıyorsunuz bak. İnsanlar merakı uyandırıyorsunuz. İnsanlar size merak ediyorlar. İmparatoriçe kartı görün, verimli bir insansın, fedakar bir an. Sanki bak anne göre beni izleyen sanki anneler, anne ya da annelik duygusuyla hareket eden insanlar. Çünkü demek ki bak belki çocuklarınız var, belki başka bir sorumlulukları ve bunlar dolayı bazı şeylerden görmezden geliyorsun. Bundan dolayı her şeyi içine atıyorsunuz gibi görüyorum. Değişim burada hayatınızda bir şey değişim yaşadığınız gibi görünüyor. Bir bitiş ya da bak elinde de bak şu an bak Oğlak Burcu şu an sana diyor ki bak büyücü kartı elinizde bir imkanları var diyor. Yine bir imkanları var diyor. Ne kadar yoktuysa var. Ve bir şey değiştirmeye hazırsın diyor. Bir şey değiştirmeye hazırsın. Sadece bir adım eksik, hareket eksik. Değiştirirsen sanki daha iyi olacaksın. Bak İmparatoriçe kartı sanki daha iyi olacaksın. Daha değerli olacaksın gibi görünüyor. Evet, böyle bir enerjiniz arkadaşlar. Böyle bir durumunuz kartları gösterdi. Bakalım şu an hayatınızda neler olacak? Neler değişecek bakalım. Evet arkadaşlar, bu benzer bir durumu varsa, bak bu kart benzer bir durum varsa bu açılım sizin için ve buradaki çıkan sonraki devamı çıkan bu da senin için. Senin sonraki hayatını gösterecek olan bu açılım. Evet, bakalım Oğlak Burcu neler değişecek hayatında? Kupa Prensi. Ay, Kupa Kralı Şövalyesi. <laughs> Size öyle söyleyeyim. Güzel bir şey bak. Kupa Prensi, Kupa Şövalyesi. Öyle bir teklif alacaksın yakında. Hayatında değişecek bu. Belki hayatında girecek yeni insanlar. Bu insana öyle seni mutlu, öyle seni değerli hissettirecek ki sana anlatamam. Ya öyle yakında bir teklif alacaksın. Bu finansal konularda da bir teklif olabilir. Ya da mal mülk sahibi olmak ilgili bir teklifler olabilir.
Bak bu teklif sayesinde belki birler kendinizi daha iyi değerli, daha bir ciddi ilişki olabilir. Birler için bu teklif sayesinde finansal özgürlük kazanacaksın. Birler bu teklif sayesinde mal, mülk, somut bir şey elde edeceksiniz. İnanılmaz. Bak bir nasip, bu kupa prensi sana bir nasip, bir balıkla geliyor. Ne demek? Önemli bir şeylerle geliyor. Hem duygusal bak, hem duygusal anlamda geliyor. Seni sevindirecek. Hem de somut şeylerden geliyor. Öyle bir teklif, öyle bir haber ki alacaksın ki burada kartlar tılsım kraliçesi, tılsımlar bize zaman, bak öyle söyleyeyim, yaz gösterir, bak yaz. Bakalım başka neler o değişecek. Özellikle bekar olanlar için bu da hayatınızdan girecek yeni insanlar. Evli olanlar için eşinizden ya da ilişkisi olanlar için partnerinde öyle bir teklif alacak ki bak tılsım kraliçesi. Hem de çok değerli olacaksın. Önemli belki bir destek olabilir. Hem de değerli hem de finansal bir özgürlük kazanıyorsun. Kılıç ilgili neler değişecek? Dünya kartı. Bak arkadaşlar, kılıç yedilisi, dünya kartı, asa altısı. Arkadaşlar bak dünya kartı, asa altısı. Bu ne demek arkadaşlar? Bir başarı görünüyor size. Bu başarı yakın değil. Belki bir sene içinde bir döngü tamamlaması, bir başarıya bak, zafer. Size bir zafer görünüyor. <coughs> Bu zafere giden yolu birazcık uzun gibi görünse bile bunu hızlandırabilirsiniz. Nasıl? Uyanık olmak, mantık, zeka kullanmak. Bu yolunuza başarıya ulaşmak için yolunuza kolaylaştıracak. Ne zaman? Düz yolu bak. Düz giden yolu başarıya size ulaştıracak ama biraz bunu uzun zaman sürecek ama dolaylı yollara başvurursan diyor başarıya daha hızlı ulaşırsın. Burada bazı beni izleyen ben görüyorum bir yönetici olarak olacaksınız. Bir lider oluyorsun. Belki çalışıyorsun bak bir mücadele içindesin, bir şeyle mücadele ediyorsun. Bir terfi alacaksın bak çalışıyorsun bak terfi alacaksın. Ya da bak bir dünya kartı sosyal medyayla çalışan Oğlak Burcu varsa, evet sosyal medya belki bir kanalınız var, başka bir şeyiniz olabilir.
Evet, buradan başarınız gösteriyor ama biraz zaman daha var, biraz zamanı var, belki bir sene, belki bir seneden sonra bir başarı ulaşıyorsun, güzel bir başarı ulaşıyorsun, zafere ulaşıyorsun ama bu biraz yol var. Bunun için birazcık dolaylı yollara biraz, bu ne demek? Hile demeyelim de bir yardım, bir destek al. Daha hızlı bu başarıya ulaşırsın. <clears throat> Öyle size diyeyim ki bu kılıç yedilisi zeka kullanmak gerekir. Yurt dışına çıkmak isteyen varsa arkadaşlar, yurt dışına çıkmak isteyen varsa evet sonuçlanıyor. Bak sonuca ulaşıyorsun, zaferine ulaşıyor. Bak dünya kartı ne demek? Bu geniş bir alan. Belki şehir dışı, belki ülke dışı gitmek istiyorsun. Böyle bir çabalarınız var. Ama bu kılıç yedilisi diyor ki sanki, tekrar söylüyorum, dolaylı yollarda başvuracaksın. Ne bileyim, kaçak mı gideceksin <laughs> artık ya da bir yardım, bir destek mi? <clears throat> Nedense burası düz yol göstermiyor. Çünkü bu düz yolu seni buradan bir başarı biraz ulaşması zaman veriyor. Belki biraz uzun zaman sürecek. Böyle bir yollara başvurursa bak işi hızlandırır. Bir yerde yardım, bilmiyorum, bir hile, ne diyeyim. Artık bunu siz düşüneceksiniz. Ben diyorum ki burada başarı, güzel bir sonuçta ulaşmak için birazcık dolaylı yolları kullan. <clears throat> Aman bak kim ne olursa, mücadelesi ne olursa olsun bu mücadele sonunda bir zafer. Akıllı olun, zeki olun. Zeki davranın. Bak dürüst. Belki bazı yerlerden buradan bak Oğlak Burcu özelliğine göre çok fazla bak dediğim gibi hileleri, kuralcı, özelliğine göre kuralcı. Belki bazı zaman kurallar dışına çıkmak gerekir bak. Bakalım başka neler değişecek. Güzel. Ay kartı, Azize kartı, Asa Kralı. Evet arkadaşlar bak ay kartı, Azize kartı ve Asa Kralı. Asa Kralı bu değnek kralı, bu Aslan, Koç, Yay burcunda bir kişi. Bu kişi hayatınızda varsa bu kişiye ilgili bazı gizemler çıkabilir. Bu kişi hayatında varsa tabii ki belki geleceğine girebilir. Böyle Aslan, Koç ve Yay burcunda.
Bu kişi sanki bak, bu kişi sana rakip çıkabilir ya da o kişi ilgili bak birazcık sanki bu kişi birazcık bak dürüst değil. Bazı konularda yalan söylüyor gibi. Bu yalanlar ortaya çıkacak. Hayatında öyle bir kişi varsa bu kişi bak yakınlardan sende sakladığı bir şey var, onu ortaya çıkacak. Bazıları için arkadaşlar bu ay kartı ve Azize kartı, bu kartlarımız neye işaret ediyor? Başkalarının diyor düşünceler ve duygularını özümseme yeteneği, bir yeteneği keşfedeceksin. Bu ne demek yeteneği? Sanki altı his yeteneği gibi olabilir. Mesela bazı öyle şey keşfetmek, mesela bir şey yorumlama. Belki psikolog, beni izleyenler belki geleceğine biz psikolog olacaksınız. Ya farklı bir egzorsizmle uğraşacaksınız olabilir. Böyle bir yeteneklere bak. Hala bu bazı yeteneklerinizi keşfedeceksiniz ve inan ki bu yeteneği sayesinde başarıya ulaşıyorsun bak. Öyle bir durum görünüyor arkadaşlar. Evet. Daha bu şimdi açılımı sonlandıramıyorum. Çünkü bazı şikayetler oluyor. Açılımlarım uzun. Daha fazla uzanması için şimdi de kapatıyorum. Sizden rica arkadaşlar, video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İnşallah hayatınızda çok mutlu olursunuz. İstenen işlere ulaşırsınız. Tılsım kraliçesi gibi olursunuz. Hoşça kalın.